Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte garip bir konu işleyeceğiz. Şimdi daha önce hiç bahsetmediğim bir konu ve çok önceden olmuş bir konu. Gördüğünüz gibi bu arkadaşım Ahmet. Evet, bu arkadaşım Ahmet ve ben arkadaşım Ahmet bize ihanet etti. Beni engelledi şu ana kadar. Ben de onu engelledim. Sonra tekrar engelledim. Sonra tekrar kaldırdım. Öyle. Şimdi onun videosuna bakacağız hemen. Kanalına bakacağım. Şu ana kadar da yeni hiçbir video atmadı. 4 aboneye düştü en son. Bana ihanet etti. Ahmet, buradan sana sesleniyorum, kötü oldu.